Merhaba, bugün pilates lastiği ile sırt egzersizleri yapacağız. Daha önce sırt egzersizlerini kendi vücut ağırlığımızla çalışmıştık. Şimdi pilates lastiğiyle yapacağız ve bu bizi biraz daha zorlayacak. Ve sırt kaslarımızın daha çok güçlenmesine, duruşumuzun daha da güzelleşmesine sebep olacak. Şimdi ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Şöyle döneyim. Parmaklarımı kullanacağım bugün pilates lastiğini çekip iterken ve parmaklarıma kadar ısınma hareketlerini yapmalıyım o yüzden. Yumruk yapıyorum, açıyorum. Karnımı içeri çektim. Bacaklarınızı biraz açın ve nefes al, ver. Parmaklarımız biraz hareketlendi. Şimdi ellerimi tuttum. Bileklerimi çeviriyorum. Çünkü bilekler de lazım olacak bugün bize. Lastiğimizi çok sıkı tutacağız. Bu parmaklar ve bilekler güçlü olmalı, hareketli olmalı. Evet, omuzlarımı tuttum. Geriye doğru çeviriyorum. Çektim karnımı içeriye. Çenem yere paralel. Ve dirsekler büyük daireler çizsin. Bir nefes al, bir nefes ver. Arkada dirsekleri birbirine yaklaştırıp kürek kemiklerini sıkıştırın. İyice hareketlensin sırt. Şimdi ters yöne. Bu arada giysilerden bahsetmek istiyorum. Spor yaparken giydiğiniz kıyafetlerin cildinizi nefes alıp vermesine izin verin. Pamuklu, rahat kıyafetler giyin. Her şeyi kolaylaştırın kendiniz için, özellikle spor için. Çünkü spor yapmaya bazen üşenebiliyoruz ve giyinmek bile bir dert olabiliyor. Pamuklu kıyafetlerinizi, en rahat kıyafetlerinizi çekin, alın ve giyin, başlayın ondan sonra. Biraz uzaklaşıyorum ellerimi görmeniz için ve geriye doğru çeviriyorum kollarımı. Bir nefes al, bir nefes ver. Bir nefes al, bir nefes ver. Bacaklarınızı açın, dengelisiniz. Karnınız içeride.
Geriye doğru iyice gitsin kollar. Boyun serbest. Çok güzel ısınıyoruz. Ters yöne çeviriyorum. Çek karınları içeriye. Dengeliyiz. Harika. Sırtımız hareketlendi. Şöyle kollarımızı biraz sallayalım ve lastiklerimizi tutmaya gidiyoruz şimdi. Lastiklerinizi bir yere bağlayın ve iki ucundan sıkıca tutun. Elinizden çıkmasın lastik. Kazaya sebep olmayalım. Kollarımı uzattım. Karnım içeride. Bacaklarımı biraz açtım. Omuz genişliğinde parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Yani baş parmaklarım, ayak baş parmaklarım birbirine paralel olsun. Ve sımsıkıyız, güçlüyüz. Başlıyoruz. Kollarımı öne uzattım ve leğen kemiklerimin yanına doğru çektim. Şimdi dirseklerimi geriye doğru burada çekiyorum. Kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Öne uzattım. Nefes ver, al. Nefes ver, al. Çek karınları içeri. Boyun serbest. 10 tane yapacağım arkadaşlar. Ve son 3, 2, 1. Evet, şimdi leğen kemiklerimin yanında ellerim. Ve dirseklerimi geriye doğru çekip kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Kısa kısa hareketler yapacağım bakın. Evet, 10 tane. Bu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Harikasınız. Ve biraz dinlenin, bir nefes alın. Şimdi ikinci hareket geliyor. Yine aynı şekilde bu sefer kollar gergin, geriye doğru itiyorum. Nefes ver. Karınlar içeri. Boyun serbest. 10 tane. 5, 4, geriye sayım. 3, 2 ve 1. Ne yapıyoruz şimdi? Sıkıştırıyoruz. Çektim ve geri 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Zorluyor. Gerçekten zorluyor. Kolları şöyle ve bu sefer göğüs hizasında yapıyoruz. Kollarımı kaldırdım yere paralel ve ellerimi göğsüme doğru yaklaştırdım. Dirseklerimi geriye doğru çekiyorum, itiyorum. Lastiği de hemen böyle hızlıca bırakmıyoruz. Kontrollü. Yine karın içeride, dengeli duruyoruz. Nefes ver ve al. Kürek kemiklerini geride iyice birbirine yaklaştır. Göğsü dışarıya çıkar. Çok güzel. Son 3, son 2 ve son kez. Harika. Çek. Sıkıştırma başladı. Çek, çek, çek. Harikasınız. Nefes ver, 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 ver ve bırak. Yavaşça bıraktım. Biraz kambur. Kambur, kambur, kambur. Şöyle biraz rahatlayalım. Ve diğer harekete geçelim. Gergin kolla yapıyoruz şimdi aynısını. Dirsekler bükülmüyor. Yana doğru açıyorum. Göğüs hizasından öne. Nefes ver, nefes al. Sık karnı. Göğsü dışarıya çıkar. Boyun serbest. Son 3, 2, 1 ve yavaş yavaş bıraktık. Açıp sıkıştıracağım şimdi. Derin bir nefes ve açtım. Sıkıştır. Nefes ver, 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 ver. Yavaşça bırak. Biraz kollarınızı aşağıya indirin. Sallandırın şöyle. Ve yeni hareket geliyor. Evet, diğer hareket. Bir kolum Y pozisyonuna doğru giderken diğeri onun tam çaprazında olmalı. Yani ne yere paralel olacak bu kol omuz hizasında ne de çok aşağıda. Buna özen gösteriyoruz ve aynı anda, eş zamanlı hareket edecekler. Göğsü dışarıya çıkaracağım. Önde kapatacağım. Lastiklerimi tuttum.
Şöyle. Evet. Bu. Harika. Nefes ver ve al. Nefes ver ve al. Nefes ver, al. 10 tane. Sımsıkı. Karın sıkı. Ve son. Şimdi tersini yapıyorum. Diğer kolum yukarı, diğeri aşağı doğru. Hazır. Nefes al. Bir tane şöyle omuzları serbest bırak ve başla. Nefes ver. 10 tane sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son kez. Esnetme egzersizlerine geçiyoruz. En sevdiğim bölüm. Şimdi sıkıştırdığımız kaslarımızı uzatacağız ve rahatlayacağız, dinleneceğiz. Egzersizin yorgunluğunu atacağız. Dirseğimi alttan tuttum. Oturma kemiklerimin üzerindeyim tabii ki. Ve göğsüme doğru kolumu diğer elimle çekiyorum. Derin nefes al. Evet. Diğer kolumu uzattım. Dirseğimi tuttum. Aynı şeyi yapıyorum şimdi yine. Bu sefer bu kolumu göğsüme doğru, bedenime doğru diğer elimle tuttum ve yaklaştırıyorum. Şu kasımızın uzadığını hissedelim. Elim kürek kemiğimde, başımı öne eğdim. Kürek kemiğinize yaklaştırmaya çalışın elinizi. Yapabilenler dokunsun. Dirseğimizi tuttuk ve çekiyorum dirseğimi. Önce çektim. Şimdi yana doğru eğiliyorum. Şuradaki uzamayı hissedelim. Karın içeride. Derin nefes al ve burada bir süre bekleyeceğiz.
Şimdi diğer <laughs> kulaklığım düştüğü için şimdi diğer kolu yapıyoruz. Kürek kemiğime dokundu. Başım hafif önde. Dirseğimi çektim önce ve yana doğru eğildim. Karınlar yine içeri. Bu arada kuş seslerini dinlemek de iyi geliyor bana. Siz de duyuyorsunuzdur umarım. Evet, yüzüstü yatıyoruz şimdi. Ayak bileğimi tuttum. Diğerini de tuttum. Göğsümü ve dizlerimi yerden kaldıracağım. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırıyorsunuz. Nefes alıyorum. Veriyorum ve kaldırıyorum. Nefes al, yat. Nefes ver. Boyun serbest. Nefes al. Nefes ver. Bu pozisyonda kalabilenler ağırlığımızı öne veriyoruz ve küçük küçük salınımlar yapabiliriz. Şimdi yavaşça bıraktım. Tekrar bank pozisyonuna geliyorum. Ellerimi ileriye doğru itiyorum. Koltuk altlarımı yere doğru bastırıyorum. Başınızı yana çevirip kafanızı koyabilirsiniz yere. Toparlanıyorum. Ve çok sevdiğim kambur egzersizini <laughs> yapacağız şimdi. Şöyle göstereyim. Karnı içeri çekiyorum. Yani kemiklerini öne ittim. Kalçayı sıkıştırdım, sıktım. Boynumu aşağı doğru serbest bıraktım. Derin bir nefes alıyorum. Kambur, kürek kemiklerinin arasını aç. Ve nefes al.
Şimdi serbest pozisyona geç. Serbest pozisyonda beli bu şekilde aşağıya doğru sarkıtmıyoruz. Düz duruyor belimiz. Ve tekrar şimdi derin nefes al. Ve serbest. Bunu bir kere daha yapacağız. Kulaklığım düşmezse olmaz. <laughs> Ve leğen kemiklerini ileriye doğru ittim. Kalçayı sıktım. Baş serbest. Kambur. Kürek kemiklerinin arasını aç. Derin nefes al. Ve harika. Oturduk. Burada ileriye doğru uzanıyorum. Biraz da burada kalıyoruz. Uzanabildiğiniz kadar ileriye uzanın. Yavaş yavaş doğruluyorum. Önce omuzlar, sonra baş. Başımız dönmesin diye son olarak bir küçük yuvarlanma yapacağız. Öncesinde hemen anlatmak istiyorum. Başım dizlerime yakın, dizlerim göğsüme yakın, sarıldım dizlerime, kamburumu çıkardım. Topuklarım da kalçama yakın, hiç ayırmıyorum bu pozisyonu, hiç bozmuyorum. Topukları kalçadan hiç ayırmıyorum. Ve şimdi omurları tek tek hissederek dizim göğsümde yuvarlanıyorum. Şöyle bir öne geleyim ben. Yuvarlan. Çok güzel. Sırtımızı rahatlatalım. Çünkü bu son egzersizimiz. Birazdan bitireceğiz. Söylediğim şekilde yaparsanız kolaylıkla yuvarlanacaksınız siz de. Sırtıma çok iyi geliyor benim. Hatta şimdi ben burada yapabilenler yapsın. Ayaklarımı geriye doğru koydum. Sırtımı iyice uzatıyorum. Omurlarımın arasını iyice açıyorum. Dengeli. Yapamayanlar yuvarlanmaya devam edin lütfen.
Hiçbir harekette kendimizi zorlamıyoruz arkadaşlar. Herkes kendi bedenini tanıyacak, zorlandığı yerde bırakacak. Bu egzersizleri haftada 3-4 gün yaparsanız gelişme gösterecek kaslarınız. Haftada 3-4 gün ne demek? Gün aşırı yapacağız. Bir gün yapacağız, bir gün dinleneceğiz. Kilo vermek isteyenler dinlenme günlerinde yürüyüşlere çıkabilirler 30-40 dakikalık. Evet, yavaşça oturuyorum. Hep kontrollüyüz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.